Aşağıdaki düzeneklerde özdeş yayların uçlarına X, Y, Z cisimleri takılmış, bu cisimlerin karşılarına ve eşit uzaklıktaki noktalara yine özdeş K, L, M cisimleri yaklaştırılmıştır. X, Y, Z cisimlerinin yükleri düzeneklerde, K, L, M cisimlerinin yükleri ise aşağıda belirtilmiştir. Yaylara bağlı X, Y, Z cisimlerine K, L, M cisimleri yaklaştırıldığında yayların uzunluğu ilk durumlarına göre nasıl değişir? K'nin nötr olduğunu, L'nin saça sürtülmüş plastik tarak olduğunu yani eksi olduğunu, M'nin ise artı cisme dokundurulmuş nötr cam yani artı olduğunu söylemekte. Bu durumda e, K X'i çekeceği için aralarında bir çekme kuvveti olduğu için yay uzayacaktır. Yani sağa doğru hareket edecektir. Bu yüzden artacaktır yayın uzunluğu. Y'ye baktığımızda birbirlerini itecekleri için yay sol tarafa doğru hareket edecek. Yani boyu kısalacaktır. O yüzden azalır diyoruz. Z'ye baktığımızda ise yine zıt yükler birbirini çekeceği için e, yay uzunluğu sağa doğru olacaktır. Bu yüzden artacak diyoruz. Cevap haliyle B şıkkı olacaktır. Nötr ebonit çubuk nötr yün kumaşa sürtüldükten sonra yün kumaş artı ebonit çubuk ise eksi yükle yüklenir. Verilen durumla ilgili olarak ifadelerden hangileri doğrudur? Yün kumaştan ebonit çubuğa eksi yük geçmiştir. Evet, e, ebonit çubuk eksi yükle yüklendiği için demek ki ona eksi yük fazlalığı gelmiştir. Ebonit çubuktan yün kumaşa artı yük geçmemiştir. E, çünkü artı yükler hareketsizdir. Hareketli olanlar eksi yüklerdir. Yün kumaş ile ebonit çubuk arasında eşit miktarda yük alışverişi olmuştur. Bu da doğru olduğu için cevap bir ve üç olacaktır. Seçil yükleri bilinmeyen X, Y, Z, K, L, M kürelerini kullanarak iki ayrı düzenek kuruyor. Y ve L küreleri yalıtkan ayakla yere sabitlenirken X ve Z ile K ve M küreleri yalıtkan iplerle tavana asılıyor. Küreler serbest bırakıldığında ise kürelerin son durumu şekil bir ve şekil ikideki gibi oluyor. Hamza Seçil'in hazırladığı düzeneklerdeki kürelerin yük durumları ile ilgili tahminlerde bulunuyor ve tahminlerinde aşağıdaki gibi not alıyor. Buna göre Hamza'nın tahminleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olur? Şimdi birinci tahminine bakalım. Birinci tahmininde X'e artı, Y'ye artı, Z'ye ise nötr dediğini görüyoruz. E, X ve Y birbirini ittiği için aynı yükle yüklenebilir. Bu yüzden birinci tahmin doğrudur. E, Z de nötr olduğu için Y'ye doğru çekebilir. İkinci tahminde ise e, X'e eksi, Y'ye eksi, Z'ye artı demiş. Evet, X ve Y'nin aynı yüklü, Y ve Z'nin zıt yüklü olabileceğini söylediğimiz için ikinci tahminde doğrudur. Üçüncü tahmine bakalım. E, K ve L artı, e, K'ye eksi, L'ye artı, M'ye artı demiş. E, K ve L birbirine yaklaştığı için zıt yüklü, L ve M birbirini ittiği için aynı yüklü olacaktır. Bu yüzden üçüncü tahminde doğrudur. Dördüncü tahmine bakalım. K'ye nötr, L'ye eksi, M'ye eksi demiş. Evet, L ve M aynı yüklü olacak çünkü itmişler. K de L ile birbirini çektiyse nötr olabilir. Bu yüzden bütün tahminleri de doğru olduğu için cevap A şıkkıdır.
Elektriklenme olayları teknolojide birçok alanda kullanılmaktadır. Aşağıda elektriklenmenin teknolojide kullanım alanlarından olan araba boyama ve fotokopi makinesi örnekleri verilmiştir. Her iki örnekte kullanılan yüzeylerin veya maddelerin hangi yükle yüklü olması gerektiği aşağıdakilerin hangisi doğru olarak verilmiştir. Bir araba boyama. Kısaca bilgi verelim. Ee, boya spreylerine benzer şekilde boyanıyor arabalar. Ama burada boyanacak yüzey e, negatif yükle yükleniyor. E, ve zıt yükle, yani pozitif yükle yüklenmiş olan boya yüzeye püskürtüldüğünde e, ne yapıyor? O boya tanecikleri zıt yükler birbirlerine çektiği için o yüzeye yapışıyor. Aynı şekilde bu boya tanecikleri aynı yüklü oldukları için de birbirlerine ittiklerinden ötürü burada yüzeye eşit bir şekilde boya dağılmış oluyor ve pürüzsüz bir boyama gerçekleşiyor bu elektriklenme yöntemiyle. Yani aslında burada anahtar kelime e, boyanacak yüzeyle boyanın zıt yükle, yüklü olması gerekiyor. Yani burada boya ve arabanın aynı yüklü olmaması gerekiyor. Aynı yüklü olduklarında birbirlerine çekme kuvveti uygulamayacaklardır ve uygulamadıkları için de birbirlerine yapışma gerçekleşmeyecektir. Aynı şekilde fotokopi makinesini inceleyecek olursak, bu fotokopi makinesi içerisindeki metal bir plaka bulunuyor. Bu e, kopyasını çıkaracağımız hani belgenin koyu bölgelerinden gelecek şekilde elektrik yüküyle yükleniyor bu plaka. Ve e, toner adı verilen e, bu renkli toz e, bu plakanın yüklü kısımlarına gelerek yapışıyor. Ve burada bir boyama gerçekleşiyor ve belgenin kopyasını oluşmuş oluyor, oluşturmuş oluyoruz. Yine aynı şekilde bu olayın gerçekleşmesi için zıt yüklerin olması gerekiyor. Yani burada bir elektriklenme olması gerekiyor. Bu nedenle bunu da zıt olarak alırsak aynı yükler birbirlerinin içi için bir şekilde fotokopisini çekmemiş olacağız. Bunu da zıt olarak aldığımızda cevabımız B seçeneği olacaktır.